Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda istediğimiz zaman yani bir tane mesela survival dünyası açtım tüm başarılar almak için. Ama noobsun. Yani noob anlamında demek istemedim ama yani zorlanıyorsun. Yardım lazım. Bu dünya onun için. Yani şu an ben de kendisi dünyaya tıkladım. Modu 15 beğenide veya yani ben açıklayacağım ama şimdi değil. Çünkü kimse abone olmuyor veya beğenmiyor. Ve ben de böyle hiçbir şey yapamıyorum. Boşuna emek harcıyorum. Böyle olunca da yani boşuna emek harcamak kötü. Doğru yere harcamam lazım emeği. Yani bu hile bizi game mode'a geçiriyor. Ama başarımlar da var. Envanter kuru açık mı? Çünkü bazı hileler yapılabiliyor diye biliyorum. Değil. Game mode'da, Survivor'da fark etmiyor. Böyle geçebiliyorsun. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Bir tane başarım tamamlayalım. Altın yok, ne der geri yok. Elmas,
Alper yat yere, yat.
bakır, bundan bu kadar herhalde. Tüm madenler. Nasıl bu kadar ya? Ben şunu da alayım. Mesela böyle. Başarılar bu da. Bunu yapabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Evet. Bu. Bunu da yaparsın. Bunların hepsini yaparsın. Çok kolay. Ama yapabilir mi bilmiyorum. Sadece bu şey yapabiliyor. Normal bir survival dünyasında getiriyorlar. Benim o videomdaki taktik gibi bir şeyler.
Hardcore dünyası olmuyor. Siz kendiniz test edebilirsiniz. Ben test ettim. Tekrar deneyebilirsiniz. Böyle. Video kadar da. Videonun konusu Mojang'ın bizi zorlamasından kaçmak. <laughs> Mojang bizi zorlayamasın Survivor'da oynamaya. İstediğimiz zaman game mode'a geçebiliriz. Creative. Ya iskelet ne alaka? Neyse. Abone olun.